Evet. Evet. Merhaba. Şimdi sizinle kitap açılışı yaptık. Belli, az önce açtım ama video için şimdi kapattığım belli. Aslında arkadaşlarım diyecektim ama sizi tanımadığım için diyemiyorum. Bunları İdefix'ten sipariş ettim. Yani bazılarını annem etti. Bazılarını sildim, sildim, sildim. Görünmez adam mesela. Güzel. Aa, yazarı bu kadar şey miydi? Büyük müydü? Açtım, bir ayrıcı geldi. Şöyle bir ayrıcı. Kral Şakir. Yani herkes sever bu çizgi filmi. Herkes bilir bu çizgi filmi. En sevdiğim favori falan da olabilir. Çünkü Cartoon Network'ta en sevilen çizgi film çıktı. İçinde biliyorsunuzdur, ben yeni aldım daha. Ama isimleri hiç mantıklı değil. Yani mesela bu hikayesini bilmiyorum desem şaka olur ama diyemem ki zaten. İnsan vücudu tiyatrosuna geçeyim hemen. Bu çok güzel bir kitap ya. Hatta başka bir yerde bir tane kalmış. Bilmiyor musun?
Bunu D&R'da da görmüştük galiba.
Vay canına, çok iyi bir kitap. Bunun gibi bir kitabım daha var. Diğer videolarımda falan gösteririm. Bir de ben bunları çok seviyorum. Videolardan önce birkaç tane patlatmıştım. Yani 3 tane falan. Patlamadı. Çoğu patlamıyor ama ben patlatma konusunda çok uzmanım. Tamam yeter. Bu sonra şey oluyor. Bu annemin hiçbir bilgim yok. Güzeldir. Ben kapaklarından kitapların güzel olup olmadığını anlarım. Mesela ablam bunu az severdi. Bunu da az severdi. Bununla ilgili hiçbir bilgim yok. Ama giderek sararlar. Bu küçük çocuk kitabı gibi geliyor aklıma. Gerçekten çocuk kitabı olabilir ama annem aldı. Kim aldı diyorsanız. Dur azıcık okuyayım. Oo, vallahi bebek kitabı almış anne. Bir de büyük kitabı diyor. Sadece resmi öyle diyor. Kral Teo. Tamam. Binbir hayvanı bu. Ya ben bunu çok merak ettim. Güzel de benziyor, kötüye de benziyor. Anlamadım. Yani. İçine bakayım. Bu muydu?
Annem bunu çok abartmıştı ama o kadar da değil. Almayalım dedim. Önce hayal güzeldir bu. Kısa ama güzel bir hikayedir. Ve son kitabımız olan Yıldızlar ve Gezegenler. Evet. Bu tarz şeyleri bizim kütüphanemizden alıyoruz. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. Normalde her yerde bir tane kalmıyor. Çünkü ben araştırmayı, bilgisayar oynamayı, bilgisayardan bir şeyler bakmayı, kitap okumayı, ödev yapmayı çok seviyorum. O yüzden bu tarz şeyleri sevdiğimizi anladım. İnşallah bizim şeylerimizi beğenmişsinizdir. Pıt pıtlarımız da tabii ki. Anam çıtlamadı. Çıtlayı vereyim dedim de sen çıtlat baba. İki tane çıtlayacak. Evet arkadaşlar, babama abone olmayı unutmayın. Çünkü benim hesabım yok. Babamla bir şeyler yapıyorum. İdare ediyorum. Hepinize hoşça kalın. Bu kitapların bazılarını alabilirsiniz. Hoşça kalın.